Dün gece anlattıklarımdan sonra böyle hiçbir şey olmamış gibi mi davranacaksın?
Ne yapmamı istersin?
Tam olarak böyle yapmanı isterim. Ama samimiyetle. Numara yaptığının farkındayım. Arkamı döner dönmez bir şeyler karıştıracağını biliyorum.
İyi. Beni tanımışsın en azından.
Hiçbir şey yapmayacaksın. Öyle bir an geldi, anlatmak istedim, anlattım. Bir şey yap diye değil. Öyle.
Bilmem gerektiğini düşündün, anlattın. Ya da aslına bakarsan zorunda kaldım.
Neyse ne, orada bitti. Şimdi her yüzüme baktığında geçmişimi görmeni istemiyorum. Bana acımanı istemiyorum. Bu konu kapanacak. Emniyetten aradılar.
Hayırdır?
Amir görüşecekmiş. Akşama gelirim.
Tamam. Alo. Kesper zıpla gel buraya hemen. Konuşacaklarımız var. Birinin peşine düşeceğiz.
Güçlü, şu tarafa da taksana ya.
Naz, sen iki dakika içeri gir abiciğim.
E Güçlücüm söylemene gerek yok. Kesper gelince ben kendiliğimden gidiyorum zaten.
Hadi hadi.
Dikkatli. Merhaba.
Merhaba. Kolay gelsin.
Eyvallah.
Yılbaşı ön hazırlığı mı?
Yok, abimin doğum günü akşam.
Hayda. Elim boş gelin be abi.
Sıkıntı yok. Sen verdin hediyen ona flash bellek davasında.
O ayrı, o ayrı.
Neyse, başka bir mevzu var. Burcu hakkında bulabildiğin her şey lazım.
Bunca zaman durdun durdun. Şimdi mi araştırıyorsun?
Demek ki şimdi gerekti.
Tek taş mı alındı? Evlilik öncesi son araştırma falan mı?
Kesper, geyik yapma, durum ciddi. Burcu'nun eski kocasını araştıracaksın. Adam polismiş, kaybolmuş. Onu bulmamız gerek.
Bulup ne yapacağız?
Burcu'ya zarar vermişler. Kim vermiş onu bulacağız.
Hadi onları bulduk diyelim. Onlara ne yapacağız?
Sevdiğimin canını yakanın canını yakacağız. Burcu bana bir şeyler anlattı. Anlattığı şeylerden sonra sanki mideme bir şey oturdu. Onun yaşadıklarını ben yaşamış gibiyim. O ölse ben öleceğim, gülse ben güleceğim gibi hissediyorum. Bu sağlam değil mi Talat abi, emin misin?
Oğlum sağlam o.
İyi, tamam. Bu şeyden var mı? Ee, bu kapının arkasına takılan ama zincirli olmayan o daha sağlam zamazingodan var mı?
Tamam var.
Oha, o tarihte ne olduğunu nasıl anladın?
Hah, üç beş tane de conta lazım abi. Bu şeyden var mı? Doğalgaz borusundan ocağa bağlanan spiral oluyor ya.
Var. Kaç metre lazım?
Ne bileyim bir metre versen. Keseriz. Artan olursa artık kaşınan biri olursa onunla döveriz.
Ne yapıyorsun?
Burcu'nun evine gittim, eksikleri tespit ettim. Abi kapılar pencereler üflüyor. Onların altına çekilen o sünger gibi şeyden de vardır sende.
Vallahi ben daha romantik bir şey görmedim.
Oğlum dalga mı geçiyorsun, adam mı seçiyorsun?
Şu conta yirmi kıratlık tek taştan daha değerli. Ama anlamıyorlar abi, anlamıyorlar.
Sen hanımla kavga ettin galiba.
İlgiyle izliyorum. Bakalım bu mevzu nereye varacak?
Burcu Engin adamla ilgili gelişmeler var.
Ne diyorsun oğlum sen?
Hı hı.
Eyvallah Tayyip abi. Anlat bakayım abi. Casper iyice araştırmış Burcu'nun eski kocasını. Herif tehlikeli bir tip. Katıldığı görevler hep büyük başlara. Organizeyle operasyona gitmiş herifler zaten mafya. Narkotikle gitmiş herifler uyuşturucu kaçakçısı. Asayişle gitmiş kaçak kumarhane zinciri. E zaten bunlardan hangisiyle iş tutsan herifler ultra tehlikeli tipler.
Peki bir iz var mı? Yani yaşıyor mu? Ya öldürüp bir yere bırakmış olmasınlar adamı. Yani sonuçta hamile karısını kurşunlayacak kadar husumeti varsa adamı öldürüp kaybetmişlerdir.
Vallahi yaşıyor diyor.
Oğlum kız polis araştırmış etmiş, haberi yok. Bizim Casper nereden biliyor?
İstihbarata sormuş.
İstihbarat mı?
Casper'ın rahmetli peder otuz sene çaycılık yapmış istihbaratta. Casper'ı da çok severlermiş orada. Sağ olsun kardeşim konu Burcu olunca kredisini kullanmış, gidip içeriden direkt bilgi almış.
Helal olsun çocuğa. E peki adam yaşıyorsa yurt dışına falan kaçmış olmasın?
Yo, Türkiye'de yaşıyormuş. Hatta semtine kadar söyledi. Beylerbeyi, Sarıyer, Feriköy. Bu üçünden birinde. Daha doğrusu üçünde de. Bir orada, bir orada, bir orada geziyormuş.
Onu nereden bulmuş?
Bunun burs verdiği bir tane kız varmış. Operasyonda ölen bir arkadaşının kızı. Herif ortadan kaybolmadan önce dört sene boyunca her ay dört yüz T L yatırıyormuş kızın hesabına. Sonra iki ay ses çıkmıyor heriften. Casper da kıllanmış, kızın bütün hesaplarını incelemiş. Üç ay sonra P T T'den isimsiz olarak aynı miktarda para yatmaya başlıyor. Her ay. Bir ay Beylerbeyi'nden, bir ay Feriköy'den, bir ay Sarıyer'den.
E bir de iyi kalpli.
Sorma.
Tamam, kızın adresini bulun bir gidip bakalım. Belki bir bilgi bir şey vardır.
Casper onu araştırıyor şimdi zaten.
Şu taksinin orada dursana. Naz gelip eşyalarını alacakmış, yardım edersin. Biraz konakta kalsın. Tülin yalnız kalırsa kafayı yer.
Yurdal amca da gitti. Sen de iyice aile reisi kaldın ha. Hadi bakalım hayırlısı.
Bana bak, bir haber çıkarsa kendin hareket etmiyorsun, tamam mı?
Tamam merak etme. Ha şuradan contaları versene.
Ne contası oğlum?
Aşkımızın contası bunlar, kaçak olmasın diye. Bunlar var ya tek taşlı elinde, tek taş. Hadi eyvallah.
Savaş Bey, mahkemenin kararıyla ilgili yorum yapacak mısınız efendim? Savaş Bey.
Yurdal Bey'in davaya katılmaması hakkındaki yorumunuz.
Defolup gidin evimden! Defolun! Rahat bırakın bizi!
Hadi kalk. Böyle basına bağırarak falan olmaz. Sakin olmamız lazım.
Haberlerde falan bir sürü şey diyorlar. Avukat ne oluyor? Ne oluyor Savaş, Naz?
Altı yıla mahkum oldu.
Avukat bir şey yap. Bir şey yap.
Yurdal Bey başına geleceği biliyordu.
Yine kim ya? Yine kim ya?
Yurdal amca nerede biliyor musunuz? Davaya da girmemiş.
Bilmiyoruz.
Sen biliyor musun Rıza?
Bilmeseniz daha iyi. Hatta bilseniz bile görüşmeyin. Artık hepimizi takip edecekler.
Babam sana veda filan etti mi? Bir şey dedi mi?
Kavga ettik, habersiz gitti.
Yani siz de bilmiyorsunuz nerede olduğunu.
Sen niye bu kadar merak ediyorsun babamın yerini? Bir durum mu var?
Yok yani bu hepimizin davası ya. Ben sadece yardım etmeye çalışıyordum. Anladığım kadarıyla sinirler gergin. Baba, senden bir şey istedim. O kız tutuklanacak. Eğer istediğim olmazsa beni bir süre arama bence.
Neden kavga ettiniz babamla?
Boş ver şimdi.
Benim yüzümden mi? Babam sana veda etmeden gitmez.
Aslında ben gidecektim. O sen kal, ben giderim dedi.
Sen bırakacaktın yani babamı. Seni bile bıktırdıysa Artık yapacak bir şey yok. Bundan sonra neye ihtiyacınız olursa olsun beni arıyorsunuz, tamam mı? Tamam. Tamam, geçecek bu günler. Sakin olmamız lazım. Babam sana gelecek. Ondan sonrasına sen karar verirsin. Ama gelecek. Merak etme. Sen burada mısın? Tamam, görüşürüz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.